Merhabalar benim güzel ailem, aileme yeni katılanlar. Hepiniz Hacer'le Kahve Falı kanalıma hoş geldiniz. İnşallah sağlığınız, saatiniz yerindedir. Evet arkadaşlar, dinleyenler için genel bir bakım gerçekleştireceğim. Sevgili dinleyen, sen de isteğinde, niyetinde bulun bakalım fincan neler söyleyecek, hep beraber dinleyelim. Emeklerimin karşılığı olarak videomu beğenip kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı, bununla birlikte ufak da olsa yorum yapmayı unutmayın. Şimdiden hepinize teker teker teşekkür ediyorum. Evet, hadi o zaman geçelim fincanımızın dışına. Kara kara düşündüğün, geçmişte bıraktığın bir olay var. Arkanı dönmüşsün, sürekli bakıyorsun. Yani bir şeyleri çözmek istiyorsun ama geçmişte yaşadığın sıkıntılardan ötürü onun çözümüne bir türlü ulaşamıyorsun. Bu da senin yorgunluğuna, mutsuzluğuna neden oluyor. Çevrendeki insanlar her zaman senin hayatına imrenmeye devam edecekler. Çünkü dışarıdan gözüktüğü gibi bir insan değilsin. Bunu kötü anlamda söylemiyorum. İnsanlara görmek istediklerini gösterdiğin için söylüyorum. Senin yerinde olmak için canlarını verecek kapasitedeler. Lakin hayatını bir gün yaşasalar kaçacak delik ararlar. Öyle diyorum. Gelelim fincanımızın içine. Gözyaşı dökmüşsün. İlahi adaleti bekliyorsun. Bir şeylerin olmasını, tecelli etmesini bekliyorsun. Lakin beklemek seni olumsuzluğa sürükleyecek. Hani derler ya, oturdum hayırlısını bekliyorum. Evet tamam bekle ama hiçbir şey yapmadan beklemek seni çıkmaza sürükler. Hayal kırıklıklarım var. Kandırılmışsın. Hayal kırıklığına uğramışsın. Depresyona kadar gitmiş durum. Kendi benliğinde bir türlü çıkış yolu bulamamışsın. Kendini görmezden geliyorsun. Aşırı karamsarlık var. Aşırı. Ya bildiğin e, sürekli önüne bakmaya çalışıyorsun. Geçmiş geriden geliyor. Bir yakanı, bir kendini sıyırıp atamamışsın kenara. İşin, hayatın, kariyerin sanki durmuş vaziyette ama kafan bir o kadar hareketli. Çok fazla hareketlilik söz konusu. Şimdi aşk kapını yeniden çalacak. Evet, kırıldın, incildin, üzüldün. Beşli bir vakitte bak göreceksin, hemen göstereceğim. Aşk kapını yeniden çalacak. Duyguların incilmiş, e, güvenin sarsılmış, birçok konuda çıkmaza girmişsin ama aynı şeyleri tekrar yaşayacağın anlamına gelmiyor. Ön yargıyla yaklaşmamaya özen göstermelisin. Olaylara objektif bakmakta fayda var. Yani kendi açından düşündüğün kadar bir de karşındaki kişi e, açısından düşünmelisin. Sen olaylara geniş baktıkça gitgide gitgide daha da ferahlayacaksın, rahatlayacaksın. Sevdiklerinle bir araya girip güzel bir dönem geçireceksin. Bu dönemde İnsanların gözü sende olacaklar. Ya bildiğin sürekli sana bakmalar, senin yerinde olma isteği, fincanı açmadan da söyledim. Ha, senin hayatındaki kötülükleri görmüyorlar, yaşadığın bunalımları görmüyorlar ama güler yüzlü, eğlenceli, samimi oluşunu, e, auranın yüksek oluşunu, e, pozitif düşünmeni kıskanıyorlar içten içe. Kalbinin kırıklığı dediğim gibi yeniden aşka yelken açacaksın ama senin korkuların geçmiş yine bir şekilde beni bulacak mı? Karar vermen gerekiyor. Eğer aşka yeniden adım atmak istiyorsan. Ha, oturdum bakalım geliyorsa gelsin, gelmiyor. Oturduğun yerden keşke bir şeyler olsa ama harekete geçmelisin. Şimdi şöyle bir durum var, bunu da söyleyeyim. Geçmişin seni ele geçirmesinden korkuyorsun. Geçmişte bıraktıklarının hayatına gelmesinden korkuyorsun. Neyi korkarsan onu yaşarsın. Bir an önce dediğim gibi harekete geçmelisin. Karar verme vakti. Ben bunu bırakıyorum, yeni bir yola giriyorum dersen kararının önü açık ve ferah, emin olabilirsin. Elbette inişlerin çıkışların olacak. Lakin ee, bir kere düştün, iki kere kalkacaksın. Yani olaylara negatif bakmamak gerekiyor. Haber var sana. İstediğin o haber, işinle, kariyerinle, parayla ilgili bir haber. Kısıtlamalar geri planda kalacak. Pozitif anlamda ilerleyeceksin. Kendini beğenmiş, böbürlen, böbürlenmek isteyen ya da böbürlenmiş, hani böyle egolu, öyle anlatayım. Ona haddini bildiriyorsun. Evle alakalı bir konu var. Taşınabilirsin, seyahat edebilirsin. Hani o kadar bunalmışsın, sıkılmışsın ki benim buradan gitmem gerekiyor düşüncesi var kafanda. Ufak bir seyahat yapabilirsin. Yeni bir e, eve geçebilirsin. Yani taşınmakla ilgili konular, evle ilgili konular gündeme gelebilir ama bir şeylerden sıyrılman lazım. Aracı insanlar görüyorum. Nedir aracı insanlar? İş başvurusu yapmışsındır. Araya birileri girecektir. Ee, yeni bir e, birlikteliğe yelken açmak istiyorsundur. Arada birileri vardır. Aracı insanlar söz konusu. Haber getirip götürecek. Gelelim bununla birlikte tabağımıza. Sevgili dinleyen, oturup karalar bağlamak seni çözüme götürmez. Beklediğin şeyler uzun bir süre sonra olabilir ama dediğim gibi beklemekte fayda var. Yüzleşeceksin. İçinde kalanları lütfen yüzüne yüzüne söyle. Senin duygularınla oynanmış, kandırılmışsın, üzülmüşsün, birçok konuda göze gelmişsin, öyle diyeyim. O insanla yüzleşeceksin. Atın muradı senin arkanda duruyor. Yani isteklerini, planlarını geri plana bırakmışsın.
Ee, ilahi adaletin tecelli edeceğini canlı canlı da göreceksin. Kendin göreceksin. Duymak sana yetmeyecek çünkü. Yani çok merak ediyorum diyorsun. Yani bana yaşatılanların aynısını karşımdaki geçmişte bıraktığım insan yaşayacak mı? Elbette yaşayacak. Lakin geçmişe bir sünger çekme vakti. Bak, geçmişe sen sürekli irdeleyip baktığın için, düşündüğün için seni yoruyor. Sen evini seven, kendi konforunu seven, ne bileyim yaptığı bir işte artan, bir iş yapıyorsundur, gitgide gitgide artıyordur, büyüdür, büyüyordur, verimlisindir. Verimli bir insansın. Karşındaki insan ise tam bunun zıttıymış. Bazı şeyler anında e, gitti diye üzülürsün ama sonrasında iyi ki gitmiş diye sevinirsin. Merhamet duyduğun birisi var. Çocuğun olabilir, torunun olabilir, arkadaşın olabilir, bir kan bağı olan birisi. Sarılıyorsun, bir hasret giderme söz konusu. Ee, insanların artık belden aşağı vurması hoşuna gitmiyor. Kocaman bir nasibim var. Şöyle geniş bakalım biz buna bak. Kocaman bir balık. İsteğin, dileğin kısmetiyle geliyor. Öyle söyleyeyim sana. İnsanlar belden aşağı vurması hoşuna gitmiyor. Her şeyin yerinde ve zamanında olmasını seviyorsun. Evet, bir kaplumbağa var. Kaplumbağanın üstünde sen de varsın. Ev mi almak istiyorsun? Alacaksın. Ev mi taşımak istiyorsun? Taşıyacaksın. Kaplumbağa ev olarak yorumluyorum ben. Ee, kaplumbağa çıkmış. Kaplumbağanın önünde açık. Sen bu işi yaptıktan sonra hani derler ya, özgürlüğüme, hürriyetime kavuştum. Heh, tam da öyle. Özgürlüğüne kavuşacak kapasitedesin. Evet arkadaşlar, sevgili dinleyenler, sizler için genel kahve falım bu kadardı. Buraya kadar beni dinlediysen e, videomu beğenip yorum yapıp kanalıma abone olmayı unutma. Sen yorum yaptıkça, videomu beğendikçe ben öne çıkıyorum. Videolarım öne çıkıyor. Böylece ailemiz daha da kalabalıklaşıyor. Bu da beni pozitif etkiliyor. Şimdiden hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Burçların kahve fallarına bakmaya devam ediyorum. Yorumlarda yazdığınız sürece bakacağım elimden geldiğince. Aynı zamanda Hacer'le Tarot kanalımda da tarot açılımları mevcut. Beni desteklemeyi unutmayın. Kendinize çok çok iyi bakın. Ee, sıkıntılarınızın, dertlerinizin su gibi akıp gitmesini istiyorum. Temenni ediyorum. Hoş kalın, hoşça kalın. İyi ki varsınız. Unutmayın.